Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağım. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere. Yani hesabımı tanıtacağım. Gizli bir şekilde bir iki el oynarım biraz. İlk olarak hesabımı tanıtacağım size. Böyle 6 tane şeyim var. Kıyafetim. Böyle. Ben şunu giyeyim size. Böyle bir tane kask şeyim var. Kostümüm. Burada şapkalarım var. İki tane gözlüğüm var. Burada bunlar falan var. Burada iplerim var bayağı bir. Zaten bir tane ipim var. Bir de birazcık pantolonum var. Ayakkabılarım var. Ve siyah silah deseninde hiçbir şey yok. Tek bir silahım yok. Bunlar böyle. Şöyle tabii kullanmıyorum. Evet. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unuttuysanız tabii ki de abone olun yani. Benim kanalım zaten 30 abonelere Reels videolarından geldi. Ne istiyorsun?
Korkum geldi.
Abone
Burada. Burada. Burada.
Nerede? Arkadaşlar çok özür dilerim. Al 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 video çekiyorum. Sesini kısama. Arkadaşlar seni özür dilerim. Çok çok özür diliyorum. Videoyu böldüğüm için söyleyemem yapamadım. Ya kardeşim ufak bir işim vardı. Arkadaşlar internet çekmezse kusura bakmayın. Çünkü internetim biraz zayıf yani.
I need attachments. It is showtime.
Şimdi gireceğim tabii YouTube'dan bir gelirim olursa. Ve bilgisayar alacağım. Ya, telefonum yok. Daha video çekmek için bilgisayar yok. Ya, telefonum var da kırık, ekranı kırık. Hattım falan var her şeyimde. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kardeşim sesini kısabilir misin? Evet, ben bunu takip etmiyorum. Ben her zaman kafanın dikine giderim. Adamımız da böyle bir çekilse gelir inşallah. Of, ayakları kokuyormuş be.
Arkadaşlar ben genellikle böyle çok ev olmayan yerlere atlıyorum ki beni orada hemen bulmasın. Yoksa öbür türlü hep buluyorlar. Hep. Ve ben de sinirleniyorum. Bir daha da oyuna girmiyorum. Bir keresinde ölmüştüm arda arda 5 el. Tabi arda arda da Pochinki'ye girmiştim. Sırf o yüzden öldüm. Sonra oyunu bayağı bıraktım. Hatta oyunu falan silmiştim. Daha yeni yükledim yani. Bir ay falan oluyor. Ben böyle ölünce o adamı bulup kendim gerçekte öldürmek istiyorum. Minecraft'ta da böyle. Hemen al al kardeşim al. Tamam, bu çok kolay oldu. İyi, baştan pompalı çıkmasın. Ben buraya her oyunda geliyorum arkadaşlar. Buradan bana bir keresinde iki kere AVM çıkmıştı. O günden beri hep geliyorum, hep geliyorum buraya. Hey! Ya arkadaşlar işte böyle şeyler olabilir ya, kusura bakmayın. İnternetim kötü. Evet. Acaba video yayınlarken nasıl yayınlayacağım? Arkadaşıma bir de sözüm vardı. Dedim 19.00'da söz video atacağım. Bayağıdır atmıyorum çünkü. Böyle video yani atmıyorum. Normal video atıyorum da. Yok lan, bayağıdır atmıyorum ya. Doğru doğru atmıyorum. Video sıkılınca abonelikten çıkarım diye. Neyse. Bakalım. Bak abicim bak, yine hemen sinirlendi bana. Abi ne yapıyorsun lan? Adamda M416 var ya, yaptığına bak. Ayıp ediyorsun ya. Ah dur, yanlış silah, yanlış silah değil. Yani şimdi burayı. Tamam. Hemen şöyle gidelim. Ama ilkten karşımıza böyle bot çıkması çok iyi oldu. Arkadaşlar videomu paylaşmayı unutmayın ya. Kanalım hiç gelişmiyor. Sırf bir reels videosu atıyorum böyle arada bir. Fabrikanın yaptığı benim yaptığım. Onda zaten çok kişi izlemiyor. Yani 100 aboneye kadar. 100 kişi falan izliyor. İlk attığım video 200 kişi falan izledi en son baktığımda. Bu videoda bakın ne zaman çekiyorum. 2 Mart Çarşamba.
Yani bugün yayında olacak yani. 2 hafta yayında olacak diye düşünüyorum. En fazla montaj yapmadan şey yaparım. Gönderirim. Çünkü montaj 12 saat sürüyor tamamlanması falan. Bayağı uzun sürüyor yani. Bazen hatta akşamları yatıyorum. Sabah bir kalkıyorum hala olmamış. Bir de onun dışa aktarması var. Oho, bir sürü iş. O yüzden çok video çekmek istemiyorum. Kalitesiz video da çekmek istemiyorum. Onu izlenmiyor. Hatta kim bilir sesim nasıl geliyordu. Kulaklığı takmadım. Kulaklık taksam bir şey ya. Video çekmeyi o yüzden pek sevmiyorum. Böyle 1000 aboneye ulaşayım. 1000 abone özel video gelecek. 2 saatlik falan. Ya da 100 aboneye gelince Car Parking araba çekilişi yapacağım. Vallahi aha yazıyorum buraya. Bu videoyu izleyenler bilir. Ya bugün de işte bu video maksimum yani böyle has kadro olanlar sonuna kadar izler. O da yani benim kanalımı sevenler. Has kadro diye bir yer oluşturacağım. İlk abonelerimden seçeceğim. Böyle 1000 abone falan geldiğinde onları unutmayacağım. Her videoda isimlerini söyleyeceğim. Ya bana yorum falan atsınlar. İsimlerini vereyim. Aboneyim desinler. Abone olduklarında tamam. Has kadro alındı. 100 aboneye kadar has kadro var. 100 aboneden sonrası yok.
Awesome.
Hadi tamam 200 olsun ya. 200'e kadar has kadrodan alacağım. Birader sen hayırdır? PUBG'de de çok iyi değilim ha bugün. Şeyin üstünde iyiyim. M416 var değil mi? Yok. M116. Arkadaşlar bu flash bombası ne işe yarıyor ya? Ben bunu hiç kullanmadım. Bilenler yorumlara yazsın. Videoyu ben bir 20 dakikalık yapmayı düşünüyorum. O yüzden yani isteyenler şu an izlesin, isteyenler izlemesin, hemen kapatsın. Ya birader sen hayırdır ya, neredesin sen ya?
Bu silah da çekmiyor, bu da güzel. Ha, siz ikiniz takımsınız lan. Tamam, ben de diyorum bu gerizekalılar nereden öldürdü? 8x mi burası? 2x'miş ya. Lan. Alfa abi bir git Alfa abi. Kaç saat oldu ya? Neyse. Arkadaşlar yani dediğim gibi 20 dakikalık olacak bu video. Kesilmeyecek. İsteyenler izlesin şu andan itibaren. Ya has kadro dediğim videoları her videoma yorum atar. Her videoma like atar. Bir de en önemlisi abone olun bir de kanalıma. Yani has kadroyu bundan alacağım. 200 aboneye kadar has kadro alacağım. Takıldı ya, gitmiyor ya. Oho. Ben kimse öldüremedim ya. 3 kişi mi öldürdüm? Puf puf puf. Bir maçta abim bir keresinde 72 kişi öldürdü. O günden beri bana 3 kişi falan az geliyor. Gözü görmüyorum ben bir takip. Lan orada ne var? Yeni bir yer kurmuş PUBG. Ana! Bura neresi? Takvim yapımcıları. Takvim yapımcıları. Yok. Çok uzak değil ya. Gideriz ona da. Bu ne? Böyle bir yer mi kurmuş? Güzel olmuş, hoş olmuş. Ellerine sağlık. Güzel olmuş da amacı ne buranın acaba? Arkadaşlar bilenler varsa yorumlara yazsın ya. Bence öylesine yapmışlar burayı. Bence öylesine yapılmış bir yer ya. Evet ya, öyle bir yer herhalde. Görmedim çünkü PUBG bayağıdır oynamıyorum. Allah Allah. 3 tane yok. Of. Gece 18 ya varmış, çok güzel. Ya bununla bile 50 kişi öldürdüm. Tabi karşıma çıksalar. Öldürdüm demiyorum arkadaşlar. Öldürürüm. Ya ne oluyor dışarıda? Dolu mu?
Tuk tuk diyen teyze var bir tane. Ondan geliyor. Kolay gelsin ne diyeyim ya. Benim araba neredeydi? Dur bakayım. Dur. Hopaley. Anam dur. Oha bir şey mi? Arkadaşlar ya. Ben diyorum ki kulaklık alayım. Size nasıl olur? Sizin al al. Sizden gitmedi para. Bana gidiyor. Teyze teyze teyze. Ya var ya. Bir şey de diyemiyorum kadın. İçine etti. Mahalleye bana ya. Kadın bir de deli deli. Bir şey de diyor. Bir şey diyorsa kızım sen mi öldürdün? Yok onu sen mi öldürdün? Deli ya. Bağırıyorum abi. Aha. Sıçtık. Obale. Dum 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 dum. Dum dum dum. Lan ne oluyor lan? Lan ne ara 15 dakika oldu be? Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Oyun geriye sarıyor biraz. Kasıyor ya. Saatimle kasıyor kasıyor. Lan ne kasıyor? Ya saatim kasıyor saatim. Ha bu da boktan bir espri böyle. Adam oyundan çıktı. Can azaldı diye oyundan çıkanlar var böyle. İşte onlara gıcık oluyor. Ya canın azaldı nasıl olsa belki bir arkadaşı seni kurtarmaya geliyor. Nereden biliyor yani? Aha kurtarmaya geliyorum. Belki. Allah Allah. La kardeş da iyi hepsi part. Hep G I. Hadi be. Nerede öldün sen birader? Ünlü bir alalım. Sana güzel şeyler vardır ha. Adı da Kral Canlar mı? Şimdi şöyle bir şeymiş.
Çatıda biri var. Pezevenk gel lan buraya. Aşağı bak. Ya kaçıyor ya. Arkadaşlar bir de küfür içeri başlığına da yapacağım. Of! Abi bu ne ya? Aa, ya ben ne ara uzun süre hareketsiz kaldım. Arkadaşlar siz de gördünüz ya. Ya bir de 20 dakika yaptım ya. 5 dakikada ben. Neyse arkadaşlar, bu seferlik bu kadar olsun. Arkadaşlar ilk defa PUBG oynuyorum. Ya ilk defa oynamıyorum da kanalımda ilk defa oynuyorum. Beğendim beğenmeyin onu da bilmiyorum. O yüzden çok uzun yapmak istemiyorum videoyu. Of. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ne çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazın. Yani yoksa ben içerik bulamıyorum. Bir arkadaşıma sözü verdim. Videoda söyleyeyim. Ana. Bir saatim var. Yok. 52 dakika var. 52 dakikada bir videoya çalışmadım. En fazla bir yarım saat falan. Videoda ancak yarım saatte gönderiyor. Arkadaşlar bugünlük böyleydi. Uzun zamandır bir de video atmıyordum. Yani kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.